Merhaba arkadaşlar, Kingdom Two Crowns'un 6. bölümüne devam ediyoruz. Bunlara hala binemiyorum. Çok sinir bozucu. Biraz daha okçu yapabilirim. Biraz daha çiftçi yapabilirim. Mancılığım hazır. Bu kuleye binecek ya okçum yok ya da dışarıda diye binmiyor. Mancılığa bakalım vuruyor mu? Bu ne abi, sekmese iyiydi. Neyse birkaçını öldürdük. Aa, 2-3 kez atıyormuş. Oo, iyi iyi. Hızlı temizledik, güzel. İşçilerim çalışsın abi. Şu iki ağaç kalsın. Başka var mı? Başka biri yok. Şuradan para toplarız herhalde, aynen. Bir an okçu sayım yetersiz olduğunu düşünmeye başladım da. Bence. Çünkü kuleler boş. Ama sen de hemen yorulup duruyorsun ya. Bu kuleyi boşa geliştirdik o kadar ama benim ileri doğru çekmem lazım. Bunu şey yapmıyor. Ben öyle bir yere çekmeliyim ki hani hem duvar hem de taşı yan yana getirebilmem lazım ama öyle bir yer var mı diye <laughs> bakınayım. Şimdi buraya yapsam mı ki? Şuraya yapsam, kuleyi dışarı koysam oluyor mu? Çek bakalım, hadi bir delilik yaptık gene. Bayağı bir ilerlettim ben bu arada. İnşallah gereksiz olmamıştır.
Buraya da kulemi dikeceğim. O kuleleri keşke yıkma olsaydı tekrar. Hadi hızlıca bitirin, gözünüzü seveyim. Bir an önce taşa çevirmek istiyorum burayı. Askerlerim geliyor mu ki bu arada? Abo. Bir işçim gitti. Lan elması gitti. Sen tekrar fakir mi oldun? Al bakayım. Neyse. <laughs> Biraz popülasyon kaybetmiş olduk gene ama içime doğdu demek ki okçu yapayım diye. İki inşaatçımızı kaybettik. İki inşaatçı daha yapmak zorundayım. Şu çıt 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 şey koşma sesi onun sesi mi ki acaba? Hop, işçimin biri de şeyi diyor. Ben bir şeye bakmam lazım. 5. Vardır size para. Çökülün çökülün. Hı. Tamam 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 tamam. Lan yanlış şeye veriyorduk. Okçularım çıkmış.
Bunun öbür tarafındakini de direkt tamir etmem lazım. Hatta ne yapalım? Çok mantıklı. Dur, kule değil. Neyse onu da yapsak. Ama zaten ilk başta kuleyi yapmışım. Yıkalım abi portalı. Ne iş yapıyoruz? Ha, para bırakmayı unuttum. Bu kadar yeter ya. İki orduyla geldik, yazı yıkarlar. Kaçıncı gündeyiz? 30. gün. Şansımıza da Dolunay var. İnşallah Dolunay'ın askerleri çıkmaz. Yıkın bir an önce ne olur. Evet, sağ tarafa doğru gidiyorum ki belki şey vardır, köylü. Yakında. Hatırlayamıyorum, buraya bayağıdır gelmiyoruz. Oo, burada bir portal daha varmış ya. Bu portallar bize sıkıntı. Temizlemeyemedik, çok varmış.
Şimdi bu kadar duvarlı yeter. Ay, az daha yine saldırıyordum. İşçimiz biraz yetersiz kalıyor çünkü ağaçları kesemedik daha. Mancılığımız daha yeni geliyor. Sen bana para getirmişsindir. Evet, işçilerimiz ağaç kesemiyor şu an. Abi siz niye buradasınız? Bunlar ağaçlı yerlerden geçemiyor olabilir. Bu da kötü bir şey. Aa, fakir var şurada, dur. Oo, duvarı şey yapmışlar. Dur ya, yapma. Şu kuleyi boş yapmış olduk galiba. O kuleye çıkanı görmedim. Çıkıp da ölüyor da olabilirler yani.
<laughs> Bizim işçilere çok iş düşüyor. Kuleye çıkmışlar. Acaba gece mi çıkıyorlar ki? Bir bu tarafa izleyeceğim arkadaşlar. O kuledeki yaratıklar ölüyor mu ölmüyor mu? Bugün gelirlerse. Bugün Dolunay'dan sonraki gün diye saldırmadılar galiba. Belli bir süresi de mi yokmuş Aygır? Şu binekleri binmenin ya.
Ha, paraları vardır size para. Ay. Kuleyi geliştireceğim diye saldırdık değil mi? Bir de teyze çıktı. Acaba teyze ne diyor? Follow. Takip ediyoruz teyzeciğim. Şunu gösterecekti galiba. Bu arada yanlışlıkla saldırdık. Neyse bir aksiyon daha olsun. Çok uzak ya. Bugün en sağa gidelim bari ya. Siz burayı yıkar durun. Bugün şunu yıkalım o zaman. Yok senden de yaratık gelmesin şimdi. Eyvah eyvah. Bu ne abi? Aha da gidiyoruz. Shift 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 basamıyorsun. Aa, kaybettik iyi mi?
Kaybettik. Hadi ya, tüh. İlk haritadan <laughs> baştan başlatacak bizi. Aa, bir önceki hayaletimiz. Şu an ilk haritadayız değil mi?
Diyorum ben de olsam 2 kilo.
Aktif değil. Aktif değil. Aktif değil. Şu aktif de tüh. Güçlendirmelerimiz de boşa gitti. Kötü oldu ya. Neyse. <laughs> Birinci haritadan başlayalım. Burayı bitirelim. Cidden kötü oldu. Sen git bakayım. Evet. Moralim bozuldu. Ya ben ne bileyim bir anda öyle saldıracaklarını. Kötü oldu bu. Ta buraya kadar genişlemişim bunda. Genişleyeyim bari. Tacı kaybettik. Kötü oldu.
Yok diyorum zengin diye bak diyorum hünkârıma keşke
Gemide tam maşallah var. Tüh. Cidden geminin de tam maşallahı var gerçekten. İşçimiz yok ki ya. Niye böyle sağ sağda duruyoruz dedim. İşçi yapmadık. Bunların hepsi bizim köylümüz ama iş mesleği yok galiba. Aynen. Bu kötü oldu ya. Moralim çok kötü bozuldu.
Bir de diyorum gitmiyor.
Gece saldırısı çıktı ben oraya gidince.
Ama da başını
Hı. Yapacak bir şey yok. Tüccarımız hala <laughs> geliyor burada. Biz ölünce bayrak da değişti galiba. Bir işçi daha yapacağım. Hızlıca gelişelim. Neyse burada da hızlıca gelişiriz ya.
Fazladan vereceğim
Yapacak bir şey yok.
Ekmek
Tacı kaybettik. Neyse birinci bölümden başlarız bitirmeyi. Oh, güzel para. Sen de ver tüccar. Bir tane daha var mı? Yok. Hayır, elmasımız olsa buradaki bineği alırdık. Şimdi o teyze amca hepsi gitti mi ya? Onları baştan mı alacağız? Kötü oldu ya cidden. Çok mu işçi yaptık bu sefer yoksa? Ah Melih ah. Ne var da bekleseydin. Tüccara para vermeyi unuttuk değil mi? Vardır sende ha para. Tüccarımız şu an çok kıymetli, bize para getiriyor. Buraya tüccara kadar geliştirebiliriz ya. Çiftçim işe başlamış bile, aferin bana.
Bir bu tarafın getirisi çok. Oraya kadar gitmişken oradaki popülasyona bir daha bakalım. Tüm buff'lar gitti şu an ya. Hayır, elmasımız olacak şekilde aynen bir şey inşa edince ekinler kötü oluyormuş. Elmasımız olacak şekilde gelişmiş olsaydık en azından buradaki bineğe binebilirdik. Tek bir tane varmış. Ver onu bana. Sizde para var mı? Neyse ki taş madenini falan bize tekrar açtırtmıyor. Evet, ana binamızı geliştirelim. Ondan sonra bu bölümü de kapatalım arkadaşlar.
Evet. 6. bölümü de burada kapattık. İlk haritaya döndük. Tüm güçlendirmelerimiz boşa gitti şu an. Ama <laughs> artık buraya bitireceğiz. <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Görüşmek